Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumurtalı karnabahar kızartması hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Küçük boy bir adet karnabaharım var. Karnabaharın yapraklarını ve kök kısmını keserek aldıktan sonra dallarını ayırıyorum. Ardından büyük olan parçaları ikiye kesiyorum ve bir süzgecin içerisine koyarak çeşmenin altında bol suyla yıkıyorum. Sonrasında uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra tencereyi ocağa alıyorum ve ocağın altını açıyorum. Sonrasında karnabaharların üzerine 1 çay kaşığı tuz, 2 su bardağı da sıcak su ekleyerek kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını tam kısarak yaklaşık 12 dakika kadar pişiriyorum. Ve yeterince haşlanan karnabaharları bir kevgir yardımıyla tencerenin içinden çıkararak soğumaya bırakıyorum. Ve hemen sonrasında 3 adet yumurtanın üzerine yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da pul biber ekleyerek iyice çırparak hazırlıyorum. Ve karnabaharları yumurtaya bulayarak bol kızgın yağın içerisinde ara ara ters çevirerek kızartıyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra yumurtalı karnabahar kızartmamızı servise hazırlıyorum. Bana göre yapılışı oldukça kolay, sofralarınıza yakışacak şahane bir lezzet oldu. Daha önce bu şekilde denemediyseniz umarım sizler de tarifi dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.